Ne güzel değil mi? Merhaba arkadaşlar. İşte benim durduğum köy. Yani vazgeçemediğim yeşillik içinde yaşamak. Bakın dört tarafı da dağlarla kaplı. Şurada ırmak var. Aptal ırmağı. Çarşamba'dan denize dökülür. Üzerinde baraj vardır. Gökçe Çakmak Barajı. Evlerin altında mısır tarlaları var. Genelde buralar fındıkla geçimini sağlıyor. Eskiden fındık yerine buğdayları vardı. Köylerden şehire göç artınca herkes tarlasını fındık yapıp gitti. Ben ise halen bu köydeyim. Yeşilliğin içinde olmak, kışları ise bembeyaz doğanın içinde olmak bir başı güzeldir. Kışlar soğuk olsa da sonra baharların yeşilliği dikenin gülü gibidir. Ama kışın da bir başı güzeldir. Günümüz şehirleri benim için bunaltıcı. En güzeli de böyle yaşamak. İşte dört yanı dağlarla çevrili cennet mekan.
Kırmızı çatılı ev benim doğup büyüdüğüm evdir. Halen burada bulunmak belki birçok insan için çok şanslıyımdır. Belki herkes de böyle olmasını ister.
Kesin ayağına o gum gum olmuş bak, hep kötü oluyor ayağı.
Geleceğim.
Ha böyle tut abi.
Merdiven getir Ömer.
Paslı olabilir mi acaba? Sulama motoru çalışmıyordu. Hattın birinde elektrik yok. Ben de trafodan sigortaları bağladım. Bakalım çalışacak mı? 3 fazla çalışıyor. 330 volt motor. Bir sene arayla çalıştırıyor. Tek mahallede tek sanayi motor. Sadece tek hattı kullanan ev yokmuş. Elektrik kesilmiş, motoru açmışlar, çalışmamış, beni çağırdılar. Bu sebeple trafoya çıkmak zorunda kaldık. Ve şimdi trafoyu bağladık. Şimdi su koyup deneyeceğim. Motoru bitirmiş olduk.